Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alparslan ve bugün sizlerle Helmet Heroes oynayacağım. Saçma bir oyun gözüküyor ama hiç saçma değil. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim çünkü online bir oyun. Block Strike çekmiyorum artık. Block Strike'da benim bir bug'ım oldu artık, şey olmuyor yani yükleyemiyorum. Yani yükleyebiliyorum da işte bug olup duruyor yani. Sinir oluyorum sonra. Aa, bir şey göndermiş. İşte böyle mesela bana trade gönderebiliyorsunuz. Mesela birisinde çok güçlü bir şey var. Mesela onu istiyorsanız veriyor. Bazıları vermiyor. Yaramazlar. İşte çok güzel bir oyun. Ben çok sevdim hatta. Abim öğretti bana oyunu. Arkadaşından o öğrenmiş, sonra bana söyledi. Ama bayağı bir beğendim. Hop şöyle hop. Tamam, çok güzel. Böyle mesela buraya girmek için önce bir kod yapacaksınız. İsminizi yazacaksınız. İstediğiniz bir isim yazacaksınız. Bir tane de kod seçin. Yani kendi telefon kodu değil. Çok zor bir kod seçeceksiniz ve hiç kimseye söylemeyeceksiniz o kodu. Çünkü bildiler mi senin koduna girerler. Sonra oradan bir şey çalarlar. Yani birinize söylemeyin. Mesela abine falan söyleme. Çünkü belki abin yaramazdır. Seni sevmiyordur. Diyordur ki ne? Kodunu söyle, bir şey çalacağım senden. Yani şu an bir şaka bu. Şaka. Şu an bir komiklik diyemiyorum. Neden? Komik bir şey dedim mi? Ne diyecektim? Ha, komik bir şey dedim mi? Aslında yüzümü zoom edeceğim yani. Böyle deli bir poz yapacağım böyle falan bir şeyler. Yani şu an şakacı olmak istemiyorum yani. Komik birisi değilim aslında. Ha bak, bu kendinize tıkladığınız mı böyle şeyler geliyor. Mesela şimdi gerçekte 200 canınız var ve bunu yükseltebilirsiniz ama burada bir tane artı gelecek.
Mesaj geldi lan. Neyse. Biz şu an videodayız. Bak ben sinir oluyorum bak arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim size. Siz de sinir olursunuz. Ay dur, paraları alayım. Böyle mesela sizde oldu. Siz çok fena sinirleneceksiniz. Her oyunda oluyor bak. Şu an hopluyorum. Mouse da arkaya gidiyor. Hopluyorum, gidiyor yine. Ona ne yapmam gerekiyor? Hep vuruyorum böyle telefona, bak şimdi. Oluyor. Ne kadar saçma bir şey ya. Ne yapalım? Ya her şey dağıldı adam ya. Ben annemden böyle internetten video çekeceğim ve kamera isteyeceğim annemden. İşte o zaman telefondan çekmeyeceğim. Daha değişik oyunlar oynayacağım. Daha güzel. Mesela Counter Strike. Karambit. Ne güzel olur. Tak şunu. Bir de arkadaşlar mağaza falan var burada. Mesela weapons geliyor. Sonra touch to talk diyor. Sonra sell ya da shop. Sell'e giriyorsun. Sonra burada mesela elma, apple yiyebiliyorsun. Sat ya. Sat. Başka burada touch to talk. Mesela bu can veriyor. Dur canım azalsın. Galiba can veriyor. Hadi vur bana. Vur lan bana. Bir şey demiyorsunuz bir de ya. Neyse. İşte güzel bir oyun. Bunu göstermek istedim size. Uzun zamandır konuşamadım. Video çekemiyorum. Neden? Neden bilin. Neden bilemediniz? Çünkü annem beni yasakladı. Şimdi gizli gizli video çekiyorum. Sadece yüzümü gösterdiğim için. Ondan dedi. Oğlum git. Neydi? Mobizeni sil. Video çekemezsiniz. Niye ben büyüdüm? Ben büyüdüm, sana ne? Sonra abim bana böyle etti, böyle dedi. Alparslan, annen dedi ki video çekemeyiz. Niye dedim? Çünkü videolarımı gördü, saçma saçma video çekiyormuşum. O zaman da çekemem.
Ondan o zaman uzun zamandır çekemiyorum. Bir de sadece Block Strike çekiyordum. Yani onun yüzünden 7 abonem var. Lütfen abonem yükselsin arkadaşlar. Lütfen böyle bir kocaman beyin patlaması gelsin. Lütfen arkadaşlar. Lütfen beni seviyorsanız. Bak. Da bir tane oyun yükleteceğim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. İşte 25 abonem geldi mi? İşte 25 abone geldi mi o zaman o oyunu oynayacağım. Güzel bir oyun. Belki siz sevmezsiniz ama çok güzel. Ben sevdim oyunu. Söylemeyeceğim şimdi. Sadece ne nasıl oldu, ne oyun, hangi oyuna benzediğini söyleyeyim. CSGO oyununa benziyor. CSGO. Ona benziyor. Ben yani onda iyi oynayamıyorum. Ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şu an kaç dakika oldu bakayım. 7 oldu. 7 7 7. 7 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim. Hep aynı yerde durdum. Böyle gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Şöyle portal var. Portala giriyorsunuz, sonra böyle değişik dünyaya geliyorsunuz. Şimdi bak buraya geldiniz mi? Söyleyeceğim. Oraya geldiniz mi? Arkadaş su olacak. Sonra buraya geldiniz mi? Çok farklı ama çok farklı bir dünya gelecek. Göreceksiniz. Çok güzel bir dünya. Şimdi girerim ya. Ha, girdim. İşte burası. Ne güzel. Güzel değil mi? Güzel. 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 Lütfen güzel deyin. Yorumlarda yazın. Güzel mi güzel değil mi? Yaşamak ister misiniz burada? Bence yaşamak istemezsiniz ya. Ya da istersiniz istersiniz. Evet evet. Ya almadım ben daha ya. Şöyle yukarı gidelim. Bir de değişik şeyler var. Monster. Canavar diyelim. Bir de böyle değişik değişik içinden böyle şapka falan filan çıkıyor. Elma çıkıyor. Onu demedim işte size. Lütfen onun için dislike atmayın arkadaşlar. Bak sinir oluyorum ben dislike attınız mı? Yani üzülüyorum. Sinir olmuyorum. Üzülüyorum. Hep like, hep like, hep like. Yoksa yeni bir tane şey gelmez yani. Yeni oyun gelmez. Hep bununla devam ederim. Bak Block Strike işte sizin için sildim.
Yoksa bug'lı bug'lı devam ederdim. Dedim ki ya bunlar hep aynı videoları izliyor ya. Bir başka video çekelim. Dedim. Doğru demişim değil mi? Neyse. Yeni bir bölümde yeni dünyalara gideriz arkadaşlar. Çok güzel dünyalar olacak. Çok adventure yaşayacağız. Yani çok büyük şeyler geliyor mesela. Göstereyim size. Şöyle dur. Şunları öldüreyim. Ha. Şimdi şunu çekelim şöyle şuraya. Buradan da itemlere giriyorsun. Ay. Durun şunları alayım. Şunları da öldüreyim. Tüt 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 tüt. Evet, şimdi buradan mission, yani mission. Mesela ne diyor? Get sector a hockey mask so she can look scarier, maybe a monster will drop one 400. Ne bileyim işte söylüyor. İşte onlar mission. Onları yapman gerekiyor mesela. Başka göstereyim. Mesela buradan da illa şey kendine basman gerek değil. Böyle girebiliyorsun kendine basarak. Sosyal yazıyor. O da arkadaşların mesela. Ana arkadaşım açık. Hızlı olmam gerekiyor. İşte tamam. Bu da abim mesela. İşte bu da abim. Bu da arkadaşım. Başka göstereyim dur. Ya, kapan. Ha. Lan. Ve başka item gösterdik. Europedia. Ha işte burası arkadaşlar. Bura öldürdüğün canavarlar yazıyor. Öldürdüğün canavar. Mesela ben bunu öldürdüm. O ilk. Bu da ikinci öldürdüğüm. Bu bak arkadaşlar. Buna yaklaşmayın. Bu çok güçlü. Bak burada şeyleri, canları falan yazıyor. Health, defense falan. Arkadaşlar bunlara hiç ulaşmayın. Yani bulaşmayın. Konuşmayın. Ay. Neyse. Başka göstereyim. Buy World. Onu bilirsiniz. Böyle mesela parayla bir şey almak istiyorsanız ya da jump yapmak istiyorsan mesela iki kere. Bilirsiniz onu. Options bilirsiniz. İnternette oynarsanız full screen yapabilirsiniz. Ve son olarak map kaldı.
Bu ne? Bu ne? Bilin bakayım bu ne? Bilemediniz. Neymiş bu? Map. Map değil mi? Bu mesela arkadaşların online'sa görüyorsun mesela. Anıl Türk İş. Bak buralarda. Ben şimdi buradayım. Çok uzakım oradan. Buradan da çok uzakım. Arkadaşıma ulaşmaya deneyeceğim arkadaşlar. Ulaşmayı deneyeceğim. Ondan daha güzel bir şey isteyeceğim. Ve şu server mesela nereye gidelim? PvP mesela. Ama girmek istiyorum, para kaybederim. Mesela My Server 1, 2, 3, 4. Ay bilmiyorum. Bastım. Ana fark etmeden 13 dakika olmuş ya. İşte bu da portala götürüyor. Bilmem. Nereye götürmek istiyorsa götürüyor işte. Başka gösterecek bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.